Birlik ve bütünlük olduğu sürece pek çok sorunu aşmak bir o kadar kolaylaşıyor. Birlik ve beraberliğin içinde aynı zamanda hem çeşitli yetkililerin sorumluluklarını gerçekleştirdikleri bir süreç var. Aynı zamanda da o birlik beraberliğin içinde bir denetim mekanizması var. Şimdi eğer Zonguldak'ta yapılan kurumların, yetkililerin ve çeşitli siyasi partilerin katılması gereken toplantılarda eksik bir katılım olursa, burada ikinci, üçüncü, dördüncü parti her neyse adına muhalefet partisi diye tabir edilen ve Zonguldak'ta geniş halk kitlelerinin desteğini alan ve onları temsil eden yetkililer o toplantıya davet edilmezse o toplantıda bir film dönüyor demektir. Demek ki orada denetleyen bir mekanizma istenmiyor. Orada konuşulanlar demek ki şeffaf bir şekilde kamuoyuyla paylaşılmak istenmiyor. Demek ki masaya oturup basın mensuplarını çağırıp yapılan konuşmaların dışında kapı arkasında da konuşulan konular var demektir. Ve bunların ne olduğunu da maalesef halkı temsil eden muhalefet partilerinin yetkilileri milletvekili bazında, ilçe başkanları bazında davet edilmedikleri için bu toplantıya katılanların üzerinde büyük bir soru işaretidir. Bunu da açıklamak zorundalar. Yarın bir gün yapacakları, biz ne konuştuysak ortada konuştuk açıklamaları gerçeği yansıtmadığı bugün bizlerin davet edilmemesiyle ortadadır. Alemdar gemisi konusunda özellikle çok yoğun bir diplomasi yürüterek hem AK Parti'nin hem Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerini bir araya getiren ben Sayın Ünal Demirtaş'a çok teşekkür ediyorum. Tüm milletvekillerinin de katkı vermesiyle birlikte ortak bir metin halinde kanun teklifini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduk. Bu zaman zaman çeşitli illerdeki milletvekilleri için kullanılan konu o ilin menfaati olduğunda parti ayrımı gözetmeksizin bir araya gelmeleri hususu yıllar sonra Zonguldak'ta da ilk kez tesis edilmiştir. Bunu da yaşayan bir milletvekili olduğum için kıvanç duyuyorum ve bu konuda emeği geçen herkese, Ereğli halkına bu konudaki hassasiyetini her zaman sıcak tuttu. Aynı zamanda yine Ünal Vekilimiz başta olmak üzere AK Parti milletvekillerine de teşekkür ediyorum. Evet, böyle biraz küçük bir slogan gibi olacak ama top artık Şentop'ta.
Meclis Başkanı'nda bu kanun teklifiyle ilgili genel kurulda görüşme açarak yine biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak destek vereceğimizi zaten beyan ettik, imzamızı attık. Grup başkan vekillerimizle görüştük. Aynı şekilde AK Parti milletvekillerinin de attığı imzaların arkasında eğer AK Parti kendi partileri durursa bu kanun teklifinin kanunlaşacağı ve Alemdar gemimize, bu kahraman gemimize İstiklal Madalyası'nın takılacağı günleri de ümit ediyorum en yakın zamanda görürüz.